Başka yolu yok.
Yok hayır, o uzanan şey.
Evet. Şurada kendi emniyetimi de aldım.
O tırmıktı.
Sayın yönetim. Sen şey yaptıkça biraz seni aşağı indireceğim.
Evet, başlayalım.
Ağır ağır yasla kendini.
Bunu elli beş lira artık kargo, altmış bir liraya geliyor bize.
Hadi güle güle.
Ben de üç tane fazla var. Yedek getirdim.
Bir kademe daha in, toplayarak çık.
Faaliyetlerimize temizlik için bir kere gelenler var, onlara veriyoruz.
Yavaş.
Eğer isteyen varsa verebilirim.
Evet, iniyorum hocam.
Ben yine getirtirim.
Veriyorum, rahat ol.
Her hafta geliyoruz hep.
Daha fazla da inmeni istemiyorum.
İki kişi başladık bu işe, sekiz kişi olduk.
Çıkış planında olsun.
Burası sağlam hocam da sağım solum bayağı çöp.
Bu çocukların hepsi üniversitede okuyor.
Tamam.
Sağlam burası, merak etme.
Online eğitim
Tamam, şu an bendesin.
Tamam.
Hareket istiyorsan biraz ip vereceğim.
Yok, burada bayağı işim var.
Tamam. O zaman şu an bendesin.
Tamam.
Şimdi hepsini yapıp orayı bırakınca
Her şey tertemiz olacak.
evet.
İnşallah.
En azından bu bölge olmuş olur. Yaptım.
Alisan borcum var. Kaç bira ısmarlayacaksın artık bilmiyorum ya.
Tamam, hemen götürelim. Ismarlarım, ayıp ediyorum.
Öde önce.